Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günlerdir beklediğim kargom sonunda geldi ve onu açacağız bugün. Bu şekilde. <laughs> Evet, burada sonunda geldi. Kaç günden beri bekliyorum yani, inanamazsınız. Bayağıdan beri bekliyorum. Tabii gönderdiler sonunda. Bugün Ramazan ayının 3. günü arkadaşlar. Bugün iftar yemeği veriyoruz evde. Ses mes gelirse o yüzden ses mes gelirse şey yapmayın, fazla aldırmazsınız. Sevinirim. Şimdi kargomu açacağım. Bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun hepimizin. Ramazan bitmeden inşallah yüklerim ben bu videoyu, bilmiyorum. Evet, huzurlarınızda açıyorum. Bu arada arkadaşlar video YouTube'a yüklenince videonun kalitesi düşüyor. Ayarlardan 1080 piksele çıkartırsanız sevinirim. Daha kaliteli izleyebilirsiniz. Evet. Oha. Ya bu kadar ben kitap almışım 600 liralık. Sen bunu koysana bir şeye, değil mi? Kutuya falan, değil mi yani? Ha, inanılmaz bir olay. Hazır mıyız? Oha. Çok güzel kitaplar var. Sürpriz olsun. Yeni çıkanlardan da var bir iki tane. Yeni çıkanlardan bir iki tane bayağı var bu arada. En merak ettiklerimi sona bırakıyorum. O yüzden ilk iki taneden başlıyorum. Bu bir seri, iki kitaplık bir seri sanırım. Şöyle arkadaşlar. Ahali serisini aldım. Çok beğendim. Konusu o kadar ilgimi çekti ki çok beğendim yani. İnanılmaz güzel bir konusu var bence. Oha, içerisinden poster falan da çıktı. Bu beni çok mutlu etti bu arada. Şöyle bir ayrıcı var. Poster demişim. Böyle poster, ben bunu asmam bu arada. Gerçek insan var bunun üstünde. <laughs> Çok güzel ama. Bu kitap adını siz söyleyin. Böyle yaz havası bir kitap. Yazlığa falan gidiyorlar. Bu tür şeyleri ben çok seviyorum. O yüzden yaz tatilini falan tatil yapmayı yazın çok sevdiğim için bunu aldım. Bu 90 lira arkadaşlar. Ve Ahali'nin ikinci kitabını aldım. Şöyle Ahali 2. Bu da 15 liraydı. İlk bunu gördüm zaten 15 lira diye. Çok beğendim konusunu. İlk kitabı var mı diye baktım. İlk kitabı vardı. İlk kitabı 90 liraydı. Yani bu seri 100 liraya geldi. 105 lira gibi fiyata geldi. İkinci kitabın ayracı da şu şekilde.
Üzeri biraz böyle kirlims gelmiş. Belli olmuyor fazla ama yapacak bir şey yok. Bu arada orucum, çok susadım. Bu şeyle şey yapmak istemiyorum fazla ama size video çekiyorum. Bir like, bir abone, kesinlikle yorum atın. Size çok öpüyorum. Burada. Evet, kutulu setleri sona bırakalım. Ve düşüyordu. İnşallah tam gelmiştir burada fişimiz. Ay bu ne? Bir değişik geldi bana. Oha! Mükemmel bu arada. <gasps> İnanamıyorum. Siyam'ın ikinci kitabı. İnanamıyorum. Oha. İki tane kartı geldi. Siyam'ın ilk kitabından bende iki tane var biliyorsunuz ki. Oha. Postere gel ama. Mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi bu arada. Çok güzel. Bir tık cildi biraz hasar görmüş gibi ama iyi gibi ya. Ben beğendim. Güzel. Siyam'ı da koyalım. Üçlü set var bir tane. Onu sona bırakalım ve Özge Naz'ın yeni çıkan kitabı, yani ilk çıkan Bronz. Çok merak ediyorum. Ve konusu o kadar ilgimi çekti ki anlatamam. Şöyle poşette gelmiş. Wow. Hey, İnanılmaz arkası. Şöyle görünmüyor fazla ama şöyle ışıktan göster. İnanılmaz. Açıyorum. Ciltli kutulu aldım. Kutudan bir şey çıkmıyor sanırım. Hiç bilmiyorum. Aa, kitap gelmiyor bu arada. Canım gelsene. Aa, ha. Oha. Kutunun içerisi boş, sadece kitap çıktı. Bir şey diyeceğim. Buna şey kağıt olmamış. Parlak kağıt olmamış bence. Ama güzel. Oha. Çok tatlı bir yazar. İlk defa kalemini okuyacağım. Bu şekilde iç cildi var. Arkasında şöyle erkek var. Böyle içi böyle. Diğer tarafı da bu şekilde. Ayrıcı bu şekilde. Bilet şeklinde.
Ayraçtan başka da bir şey çıkmadı bu arada. Bu sadece. Bir tık şurası şöyle yırtık gelmiş. Sorun değil gibi. Ama çok parlak olmuş sanki. Biraz daha böyle bir azıcık daha şey olsaymış bu. Azıcık daha şey olsaymış daha güzel olurmuş. Koyu böyle mat, siyam gibi bir şey olsaymış daha güzel olurmuş. Ama kapaklar siyamla acayip benziyor bu arada bence. Ya, bilmiyorum, kendi en heyecanlandığıma geleyim. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Lütfen. Evet, benim küçük sırrımın üçlü seti. Acayip merak ettiğim bir seri kendisi. Şöyle benim küçük sırrımın açalım. Dilara'ya şu sıralar çok sıcaklık duyuyorum. Zaten duyuyordum ama şu sıralar daha bir fazla. Evet. Şu hasar biraz... <laughs> Evet, açalım. İçerisinden sanırım ciltli defter çıkıyordu. Şöyle bir kutulu tasarımı var. Bu şekilde. Açıyorum. Wow, geliyor. İlk baş deftere bakalım. Tabii çıkarsa. Kutu da çok dandik be. Gerçekten. Defter çok güzel. İnanamıyorum. İzlenecek filmler listesi çıktı. Bunun bir kitapla alakası var mı bilmiyorum. Eğer kitapla alakası yoksa çok saçma bu arada. Kitapla alakası varsa güzeldir. Defter müthiş. Mükemmel. Evet, bu ilk kitabının kapağı sanırım. Şöyle. Benim küçük sırrım. Hepinizin bildiği bir kapak. Evet. Bu şekilde. Yazılar normal gibi. Oha, poster çok güzel. Her serideki her kitabın bir posteri var sanırım. Şöyle de bir ayrıcı var benim küçük sırrımın. Mükemmel bu arada tasarımı. Ben beğendim. Hoş. Dış kapağı da böyle. Güzel bence. Parlıyor olması çok güzel, böyle parlak parlak. Ama benim küçük sırrım 3'ü ben gördüm, parlamıyordu o. Bu böyle böyle parlıyor. İkinci kitaba geçelim. İkinci kitabın tasarımını ben çok beğeniyorum. Bu şekilde. Üçüncü kitap da ayrı bir güzel. <gasps> İkinci kitabın küçük defteri geldi. Çok mutlu oldum. Bunu beklemiyordum bu arada. Oha. Posteri çok güzel.
Kitapla uyumlu böyle. Bunun ayracı da bu şekilde. Gayet güzel bence. Bunun içine de bakalım. Oha! Çok güzel. Çok beğendim. Ve Dilara'nın sevimli bir fotoğrafı var. Çok tatlı çıkmış. Bu şekilde içi var. İçi var. Mükemmel Türkçem. Çok güzel bir seriye benziyor. Bilmiyorum, bakacağız. Ve üçüncü kitap. Son kitabımız. Serinin tamamlanmış hali. Çok güzel. Wow. Ya diğer kitapların tasarımları sanki biraz daha güzeldi. Bu biraz basit duruyor. Ama bu da güzel bu arada yani. Kötü değil. Güzel ama basit duruyor. Hepsini bir cildinden çıkarıp bakalım mı? Bak, en güzel ikinci bence yani. İkinci de çığır açmış. Oha. Birinci de güzel ama ikinci en sevdiğim. Bir şey diyeceğim. <laughs> Üç kitabın da renkleri farklı. Şöyle birbirine benzer renkler. Bu ilk kitabın kapağısı. Kapağısı. Ya sen mükemmel bir Türkçe'ye sahipsin. İlk iki kitabın kapağı. Son kitabın kapağı. Son kitap biraz gerçekten kolaya kaçılmış gibi duruyor. Ya son kitaba özel daha güzel bir şey yapılabilirdi bence. Daha hoş bir şey. Konuşa konuşa dilim çok şey oldu bu arada. Gerçekten şeysiz de yapamıyorum. Siz biliyorsunuz onu. İyice yapamıyorum. Bu arada beni şey yapan açlık değil. O şeysizlik. Hani o içecek var ya. Benim bayıla bayıla içtiğim. Ve sizi de bağımlı ettim. Arkadaşımı bile bağımlı ettim ona. Evet, bunun da bunun posterini ben beğenmedim bu. Ya güzel, tek tek başına güzel ama yani. Böyle ne bileyim, hani kitapla bir uyumu yok. Ya benim olayım şu. Mesela posterse, ayraçsa, poster ve ayraç kitabın kapağıyla uyumlu olacak. Benim olay şeyim bu yani. Ben mesela kitabımı çıkartırsam öyle yaparım yani. Bunun kapakla ne alakası var? Renkler falan da uymuyor ama güzel bu arada. Biraz daha morumsu bir şeyler olabilirdi hani. Ayracına bayıldım bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Bunun yazıları da büyük bu arada. İç kısmı şu şekilde. Dışı böyle. Her kitapta farklı bir fotoğraf var Dilara'nın. Çok sevimli.
Şu şekilde 1, 2 ve 3 tane seri oldu işte böyle. Çok tatlı oldu bence. Çok sevimli duruyor böyle. Evet, son bir kez dış kapaklardan inceleyelim. Benim Küçük Sırrım'ın ilk kitabının kapağı, üçlü set aldım. İkinci kitabının kapağı ve son kitabının kapağı bu şekilde. İçerisinden kitapların posterleri çıktı. Posterleri gösterdim. Tekrardan açamayacağım maalesef. Şu şekilde bir defteri çıktı. İçinden ciltli bir defter çıkıyor. İzlenecek filmler listesi çıkıyor böyle. Kart çıkıyor. Sonra ikinci kitabın böyle şeyi çıkıyor. Küçük bir deftere. Şu şöyle bir kutunun içerisine geliyor. Kutu çok hoş bu arada bence. Böyle bir kutunun içerisine geliyor. Kutu çok çok hoş. Ama çok dandik kutu. Kutu çok ince yani. Onu beğenmiyorum ben. Bronz'un bu şekilde bir kitabı. Ya ben kutulu set aldım. Kutulu setin içinden bir şeyler çıkar falan diyordum ama hiçbir şey çıkmadı bu arada. Çok çok saçma. Bilmiyorum. Belki arkasındaki desen olayı bilmem ne falan vardı. Hani hepimiz imzalarda farklı şeyleri getireceğiz, kutularımızı birleştireceğiz falan olayı vardı. Hiç bilmiyorum ama kutunun içerisinden hiçbir şey çıkmadı. Sadece kitap çıktı. Kutunun seti bu arada bronzun 86 liraya aldım. Gayet iyi. Bu benim küçük sırrımın setini 300'den fazla gibi fiyat aldım. 360 mıydı, öyle bir şeydi fiyatı. Böyle bronzun tasarımını da beğendim bu arada ama daha çok güzel bu arada kapağı. Güzel. Ama mat bir renk olsaymış daha güzel olurmuş diye düşünüyorum ben. Yazarımız da çok tatlı bu arada. Başarılar diliyorum. Bilmiyorum, sevilen bir kitap sanırım. Daha önce hiç duymadım. Bu şekilde. Siyam'ın ikinci kitabı. İlk kitabı şurada duruyor. İki tane kitabı var bende Siyam'ın. Şöyle göstereyim yani. Gelin beraber gidelim. Yıktım ortalığı be. Evet. Heh. Siyam'dan iki tane var bakın bende. Ne, hikayesini anlatmayayım. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Çünkü dilim çok kurudu yani. Söylemesi ayıptır. Bu şekilde Siyam ciltli. Bu 106 liraydı. Bu arada bunun fiyatı bana çok iyi geldi. 106 liraya ve yeni çıkan bir kitabı çok iyi bence fiyatı. Eski Siyah Kuğu falan kitapları daha pahalı bu arada. Ha, karıştı kitaplar işte. Neyse. Ayırırım. Ahali serisini aldım biliyorsunuz ki. Bu şekilde. İkinci kitabı çok inceymiş.
Bu şekilde. Beğendim ben bunun konusunu, çok beğendim. Şöyle okuyabilirsiniz durdurarak. Bunun da, bu da devam kitabı. Birinde arkadaşımı aldım bu arada, onu söyleyeyim. Böyle bu şekilde. Bu ikisi benim. Diğer arkadaşımın, sadece bu arkadaşımın. Bu şekildeydi arkadaşlar alışverişim. Hepsini tek tek gösterdim. Benim küçük sırrım üçlü seti, bronz kutulu seti, siyam ciltli ve ahali serisini aldım bu alışverişimde. Toplamda kargo ile beraber 604 lira bir fiyatı vardı bu alışverişimin. Bu şekildeydi. Bana birazcık tuzlu geldi fiyatı çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kitabın 600 lira olması çok acı geliyor yani. Önceden ciltli kitaplar 50 liraydı biliyorsunuz. Ephesus'un falan. Şimdi çok acı geliyor bu arada. Ha, bu arada arkadaşlar şeyin başında reklam işbirliği yazmış olabilirim. Çünkü artık böyle bir şey tanıtmada falan reklam olarak sayılıyor. Eğer öyle reklam falan yazmazsan şey yiyorsun. Bir şey yiyorsun böyle. O yüzden reklam yazmak zorundayım. Reklam değil, kesinlikle kendim aldım. Beraber açtık zaten. Bu şekildeydi. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Umarım güzel geçiyordur. Günleriniz de güzel geçiyordur. Aşağıya yorum eklemeyi unutmayın. Ekleyecek bir yorum bulamıyorsanız bile okuduğunuz kitabı aşağıya ekleyebilirsiniz. Umarım video, tekrardan söylüyorum, hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu bir alışkanlık haline geldi bunu söylemek. Hoşçakalın. Sizleri çok öpüyorum. Bir veda edemedim. Görüşürüz.